Hadi uzat ve tutuver yalnızlığa bulanmış ellerimi annem. Ah canım annem. Ah saçları miski amber kokanım. Özledim. Sen varsın ya. Varlığın yüreğimin işte tam da şurasında ya. Kaderi bozuk hayatım bile bana güllük gülistanlık annem. Burnumun ucunda ince bir sızıdır hasretin annem. Hani bir sarılsam, sanırsın kaburgaların haçatladı, haçatlayacak. Saçları yıldız yıldızım, gözlerim gözlerine benzeyenim. Bir sabah ansızın çalsam kapını, uyku mahmurluğuyla açsan, Kaf Dağı'na götürsen ellerimden tutup, saçlarımdan okşayarak, yeri göğü çatlatana kadar gülsek seninle. Sahi gülebilir miyiz ki annem? Ya da, ya da hıçkırıklarla sarılarak ağlar mıyız? Sessiz ve usul usul. Kan çanağına döner mi gözlerimiz annem? Bilirim, canımı bile versem ödenmez üzerimdeki hakkın. Damarlarımdaki dolaşan kanımı akıtsam dahi yetmez bana içirdiğin ak sütüne karşılık. Sana sayfa sayfa şiirler yazsam bir gece bile kulağımdaki ninninin yerini tutamaz annem. Hatırlar mısın annem? Sana ilk sevdiğim kızı anlattığım günü. Hele o bakmaya doyum olmayan gözlerinin içindeki ışıltı hala gözümün önünde. Beni karşına alıp soru üstüne soru sorman, hakkımda hayırlısını dilemen. Biliyor musun annem, o da hayırsız çıktı. Tıpkı her şey gibi. Üzülmedim de fazla anne. Hani hep derdin ya, benlik olan kulun derdi de çok olurmuş diye. Sen, sen yine haklı çıktın annem. Her şeyde olduğu gibi. Sen, sen yine haklı çıktın annem. Bedenimdeki ben çokluğundan fazla acı çektim. Ama, ama şunu bil ki annem, Rafet'in yıkılmadı, bıkmadı. Hayatta güzelliklerin de var olabileceğine inandı, aradı durdu. Yıkamadılar annem. Güçleri de yetmedi. Hayata hazırladığın oğlunu yerle bir etmeye kimsenin gücü buna denk de değildi annem. Ardında desteğin, yüreğimde sevgin varken yetmedi annem. Ah annem, ne kadar da tatlı dilin var senin. Yavrum, oğlum derken sanki canından bir parça kopmuş gibiydi. Mavileri giydirirdin bana ve yakıştırırdın. Senin için mavilere bürünürdüm annem. Okulu kırdığımda kızsan da bilirdim ki iyiliğim için olduğunu. Kırılmazdım sana, kızmazdım, kıyamazdım annem. Kızmalarına hasret kaldığım gül yüzlüm, göz nurum, kıymetlim, annem, özlendin. Bak annem, bak, bak bu gecede mavileri giyindim. Rüyalarına konuk olup geleceğim. Doyasıya sana sarılıp, başımı göğsüne yaslayıp, kokunla bir bebek gibi mışıl mışıl yanı başında uyuyacağım annem. Bir bebek gibi yanı başında uyuyacağım annem. Ninni söylersin değil mi? Ninni söylersin değil mi annem? Anneler günün kutlu olsun. Kutsal varlığım benim. Seni, seni çok seviyorum annem. Seni çok seviyorum annem.